Eğer tek el ile bisiklet sürebiliyorsan bir parmağını indir.
Oo. Vallahi sürerim.
Her çocuğun yaptığı şeyler. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen harika bir çocukluk geçirmişsin demektir.
Beş, leş, kaleş.
Ama iddiaya girerim ki son maddeye sadece %1 parmağını indir.
He he.
Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir.
Ağaç da bana tırmanmıştı.
Eğer hiç saklambaç oynadıysan bir parmağını indir.
Vallahi baş saklanma oynadım.
Eğer like atıp abone olduysan bir parmağını indir.
Bunu siz yapabilirsiniz.
Eğer hiç ailenle yolculuğa çıktıysan bir parmağını indir.
Ailemizle çıkarız evlat.
Eğer büyüyünce ne olacağını hayal ettiysen bir parmağını indir.
Ben Bay Kemal demiş.
Eğer çok sevdiğin bir oyuncağın olduysa bir parmağını indir.
Şaka şaka. Evet, oyuncağım oldu.
Eğer yağmur damlalarını dilinle yakalamaya çalıştıysan bir parmağını indir.
Yağmur, yağmur, yağmur.
Eğer parkta salıncakta en yükseğe çıkmaya çalıştıysan bir parmağını indir.
Evet, sonra zıplıyorduk ya ama siz yapmayın.
Eğer paylaş WhatsApp'taki ilk kişi okul arkadaşınsa bir parmağını indir.
Dedem.
Dürüst ol ve kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz.
Yedi